T R T ekranlarının sevilen yapımı Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümünde, diziye dahil olan Ala Sultan'ın yani Selçuk Hatun'un kim olduğu merak ediliyor. Bu videomuzda tarihi kaynaklar ışığında kısaca Selçuk Hatun yani Ala Sultan kimdir sorusuna yanıt verelim. Tarihi karakterler hakkındaki video serimize ise, ekranın sağ üst köşesine bıraktığımız karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. bin dört yüz yedi yılında doğduğu yönünde genel kabul bulunan Selçuk Hatun, Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak da kabul edilen Çelebi Mehmet'in kızı ve Sultan ikinci. Murad'ın kız kardeşidir. Osmanlı'nın yedinci padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'ın da halası olan Selçuk Hatun, bu vasfından dolayı Ala Sultan olarak da anılmıştır. İkinci Murad'ın kız kardeşi Selçuk Hatun, bin dört yüz yirmi beş yılında Candaroğulları'nın beyi İsfendiyar Bey'in oğlu olan ve Taceddin lakabıyla bilinen İbrahim Bey ile evlenmiştir. Selçuk Hatun, bin dört yüz kırk yılında Candaroğulları tahtına geçen İbrahim Bey'in bin dört yüz kırk üç yılındaki vefatına kadar Candaroğulları Beyliği'nin merkezi olan Kastamonu'da yaşamıştır. Yaptığı hayır işleriyle tanınan Ala Sultan, İbrahim Bey'in ölümünden sonra Anadolu Beylerbeyi olan Karaca Paşa ile ikinci evliliğini yapmıştır. Selçuk Hatun, ikinci eşi Karaca Paşa'nın ölümünden sonra ise ölüm tarihi olan bin dört yüz seksen beş yılına dek Bursa'da yaşamıştır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın halası olan Selçuk Hatun, Kastamonu'da çocuklarının defnedildiği bir türbe, Bursa'da Selçuk Hatun Camii, Mihraplı Köprü ve bir imaret, Edirne'de ise bir cami yaptırmıştır. Son olarak belirtelim ki, Mehmed Fetihler Sultanı dizisinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın halası olarak izlediğimiz Selçuk Hatun'a yani Ala Sultan'a ünlü oyuncu Perihan Savaş hayat vermektedir. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.